You are listening to Ways Now.
Kaptırdım öylece kendimi bir aşka. Kapalı bir kalpte dolu sinir var. Önümde düzlük var, yanımsa yol değil. Ama para neredeyse ben oraya gittim. Hazlarımdan öncelikli bu renkli kağıtlar. Gözüm döndü, önümü göremedim. Tenim solmuş, dostlarım söylemedi. Hepsi çıkarcı, ilk fırsatta düştü maskesi. Azınlıklarla beraberim, onlar beni arar. Dışlanmış her suratın kolunda bir faça var. O tehlikeli sokaklar, kan dolu yollar. Sokaklarda nakit, gece karakollar. Geceler fırsatla dolu, sokaklarda ara. Cesaretin yoksa kendini paralama. Işıltısı gelir fazla, sana gelmez. Isınamazsan ara beni, ilk günden farksız sevgim. Geceler fırsatla dolu, sokaklarda ara. Cesaretin yoksa kendini paralama. Işıltısı gelir fazla, sana gelmez. Isınamazsan ara beni, ilk günden farksız sevgim. Zamanla geçer herkesten hevesler. Beni böyle alıkoyma, bir nefes ver. Her şey daha da kötü eskisinden. Tamam dediğimden bu üstelemeler sadece bir duygu değil, kaybettim hisleri. Önüm kapalı, yolum kavisli. Aşık olamam para kurcalarken beynimi. Dert yanamam ki güvensizlik sarmış her yeri. Gönlüm kapalı, bozuşuz aşkla. Bu kavgada biter sandım, sarılırdık aşkla. Bunca zaman sonra tanışmak mümkün hala. Özürler geçirmiyor yaralarımı zamanla. Artık kestim ümit, bir duygu yok kimseye. Gözümü kırpmadım, yaklaşmadım hevesle. İnan bana bu sadece başı her şeyin. Güvendikleri şutlar inan bir çıkar için.